Selamlar aile, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Curse of Strahd kutu açılımını yapacağız. Başlayalım. Çok mu komik?
Okey, hadi başlayalım.
Şunu yapmak istiyorum.
Okey, şimdi lütfen ASMR açar mısın? Şeyi. Curse of Strahd'ı açar mısın?
Peki Strahd von Zarovich izni var mı?
Ya boş ver onu sen.
<laughs> Tamam. Zaten sensin. Sen <laughs> izin veriyorsun.
Hep ben oynadım değil mi şu ana kadar?
Aynen.
Şimdi bu kutu Amazon'da falan satılıyor. Bayağı da benim kardeşim yurt dışına gittiğinde almıştı. Bir de bayağı bugüne kısmetmiş yani kutu açılımı yapmak. Normalde hiç aklımızda yoktu. Eğer açabilirsek.
Açabilirsek.
<clears throat> Yok, şey olmuyor.
Almıyor.
Şimdi açar açmaz önce karşımıza Strahd Reis çıkıyor.
Tabut şeklinde bir kutu.
Şöyle çek, aynen.
Aslında benim ters çevirip açmamız gerek. Aynen böyle.
Direkt açar açmaz Strahd çıkıyor. Çok profesyonel bir kutu açılımcısıyız arkadaşlar.
İlk defa yapıyoruz.
Bir de bunu aldığımızda, ya ben buradaki Strahd'ın resmini sen beğendin mi mesela? Ben çok beğenmedim.
Ben seviyorum resmi.
Yani biraz suratı şey gibi geliyor bana. Çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Sonra çeviriyorsun.
Abrakadabra.
Stat blokları var. Aynen. Strahd'ın stat bloğunu zayıf olduğunu düşünen insanlar var ama Castle Ravenloft dışında olduğunda doğrular. Bu da Dungeon Master ekranı. Şöyle bir ekran var. Travel Pace'ler var. Obscured arealarla ilgili şey var. Çünkü sis mis çok oluyor bu oyunda. Ondan sonra nasıl, güzel mi görüntü, tamam.
Güzel.
Encounter distance'ları var. Bu distance'lardan görebiliyor oyuncular. Bu bazen Curse of Strahd'a özel mesela Barovia isimleri var burada mesela. Barovialıların isimleri var. Barovialıların common feature'ları var. Kapılar bilmem neler, secret door'lar falan filan. Bunlar anlatılıyor burada. Mist of Ravenloft'un mistlerinin özellikleri anlatılmış. Kitaptan alınmış direkt.
Yakma sakın.
Tabii şey yapmayalım. Bu tarafta dur. Şöyle çevireyim, şöyle anlatayım. Mistleri anlattık. İşte DC'ler var, bilmem neler var, kondisyonlar var. Standart DM ekranı gibi. Ondan sonra gene kondisyonlar falan var. İşte blinded, blinded vesaire. Burada da long jump, high jump falan yazılmış. Yani çok kullanışlı olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası.
<laughs> Ama üzerine bir şeyler zaten eklenebilir, isteyenler ekleyebilirler.
Aynen. Mesela en güzel yöntem şöyle. Mesela notlarım var. Aç abi. Aç yavrum.
Aa, bunu da güzel.
Aç kardeş. Mesela bu notun olduğunuzu farz edin. Notu buraya koyuyorsun.
Fıt.
Mandallıyorsun.
Mandal detaylı.
Senin notların. Aynen, mandal çok önemli arkadaşlar.
Çamaşır mandal.
Amazon'da <laughs> çamaşır.
<laughs> Şimdi bu DM ekranında arka yüzünde bazı resimler var.
Aynen öyle.
Mesela öncelikle şu resim Ravenloft Kalesi'nin görseli. Burası Rose ve Thorn'la karşılaştığımız ilk One Shot Pilot bölüm için.
Yani ilk ev.
Ne denirdi ona, bir diğer bir isim daha vardı.
Aynen öyle.
Giriş.
Pilot. Başka ne var bilmiyorum ki. Ne var başka?
Şey ya, hani oyuna giriş için ne house, ne house?
Hı hı. Introduction. Death House ismi de.
Death House.
Aynen.
Death House'un görseli. Burada yine Barovia'nın da önemli bir yerler diyelim. Hani çok da spoiler olmasın mı?
Şurası, burası işte aynen yani Değirmen ve Krezk kasabaları var.
Değirmen ve Kresk'in kalesi.
Bunları koymuşlar.
Evet.
DM Screen'in bilgileri kötü ama resimleri güzel bence.
Resimlerini güzel, ben de beğeniyorum.
Aynen. Artwork'ü güzel.
Ve geldik Tarokka Deck.
Bunlara koydum.
Bundan başlayalım.
Onu mu açacaksın? Tamam, onu açalım.
Bence bunu açalım. Çünkü ben en çok sevdiğim parts bunlar açıkçası.
Hı hı hı.
Çok havalı.
Dur şu mikrofonu sana yaklaştırayım.
Tabii ki.
Çok profesyonel olalım.
Çok aynen. Bunlar oyunda zaten oyunun sürekliliğini ve devamını ve her oyunun farklı bir şekilde biçimlenmesine sebep olan fal kartları. Bunları oyundaki bir NPC, aynen NPC'ye gittiğinizde o size bir, bence çok biraz zor tutuluyor ama güzel.
Çevir. Aynen. Çok büyük değil mi? Kocaman. Aynen.
Size bir fal bakıyor ve buradaki kartların bir anlamı oluyor.
Hı hı. Benim oyunlarımda OMC İpek oynuyor.
Evet, Madame Eva.
Aynen öyle. Bu fallar mesela bu kartlarla hani Curse of Strahd'ı bilmiyorsanız eğer burada çok spoiler yiyeceksiniz ama az spoiler vermeye çalışacağım. Bazı şeylerin yerleri değişiyor. Mesela benim 5. defa oynatıyorum şu an. Sadece bir tanesini de kendim seçtim. Nereye koyacağımı. Sizin oyunda işte seçmiştim.
Hı.
Ondan sonra hani böyle bir sürü güzel kartları var mesela, bak bu çok
Biraz korkunçlu bu arada resim. Görseller bazıları beni çok korkutuyordu.
gotik.
Mesela yani şu biraz enteresan.
Hı. Öyle ben çok büyük olduğunu düşünüyorum tarokka kartlarının. Mesela baksana yani hani mesela Strahd'ın o oturduğu resim var ya mesela orada hani böyle elinde attığında ekrana en yakın kart bu kadar mesela, anladın mı?
Bir tık evet. İskambil kağıdından bayağı büyük. Hı. Hı.
Bence bayağı büyük yani.
Merchant.
Ha?
Mythical merchant.
Ha. Kimmiş Merchant bakayım. Bu neyi anlatıyor acaba Merchant? Hatırlamıyorum Merchant kartının ne anlattığını. Sonra şöyle bir şey var. Welcome to Barovia.
Welcome to Barovia.
Welcome to Barovia. Come and take a seat.
Burada da aynen işte Death House'lar var. 2 tane. 3 tane oldu. Bunlar şey ya işte şey kartı.
Kartpostal.
Kartpostalımsı aynen.
Yani aslında oyunda pek bir yeri var mı? Ben hatırlamıyorum. Hiç kullanmadık ama.
Ya şey Strahd mektup falan atıyor millete canı sıkılınca.
Hı hı.
Belki bunlardan yani ben kullanır mıyım bunu bilmiyorum.
Kullanılabilir. Evet, mektup.
Sen kullanır mısın?
Yani masa üstünde oynamış olsaydık belki ben kullanırdım. Ama hep online oynadığımız için
Yani kartpostal atmam ama ben Strahd olsam. Mektup yazarım bayağı.
işte mektup yerine bunlar geçebilir belki. Ne bileyim.
Ya bu daha çok şey hani arkadaşına falan yollamak için hazır mısın oyun başlıyor tarzı belki güzel olabilir.
Hmm. Hmm.
Çünkü üçer dörder tane koymuş.
Evet. Evet, fazla fazla var.
Bence fena değil yani. Evet, sıradaki next. Şu açılış yeri böyle.
Sen.
Bunları buraya koyuyorsun.
Hı hı. Şunda da mesela yapamadım.
Ondan sonra tarokkayı da buraya koyuyorsun falan.
Evet.
Oradan rahat relax takılıyorsun. Kitaptan önce Creatures of Horror yani korku yaratıkları dediği şeylerden bahsetmiş burada. Mesela Abbot'tan, ondan sonra Creeping Hut'tan, Baba Lysaga Strahd'ın armorunu eğer anime ettirirsen onun ne olduğundan bahsetmiş falan. Cadılardan. Yani kitabın Monster Manual'i yani özetle.
NPC manueli diyebiliriz. Birçoğu NPC çünkü.
Bir aynı. Hı hı. Mesela Esmeralda'yı severiz.
Esmeralda vesaire.
Esmeralda'nın bütün lore'u yazıyor, hikayesi yazıyor.
Evet.
Yani double print yapmak yerine buraya ayırmışlar. İşte Izek'in lore'u yazıyor.
Aynen öyle.
Izek kimdir falan. Şu arkasındaki Kasimir.
Hı hı.
Ondan sonra Kasimir de burada yazıyor falan.
Madame Eva hemen dikkatimi çekti.
Ha, Madame Eva'nın stat bloğu bayağı probleme şurada. Güçlü bir ablamız kendisi. Phantom Warrior'lar var. İşte Piddlewick var. Mesela bunu sizin gördüğünüzü hatırlamıyorum. Görmüş müydünüz?
Görmüştük, duymuştuk ya da öyle bir şeydi.
Unutulacak bir. Aynen. Radin Reis. Ve işte diğer MC'ler. Rictavio. Ve Strahd'ı buraya bir daha koymuşlar. Hani okey.
En sonda mı? Başka var mı? Var mı?
Başka var galiba. Şurada şey var. Strahd'ın taktikleri falan. Bunları kanalda zaten anlatmıştım hepsini ben. Strahd'ın zombileri var.
Zombie Strats. <laughs>
Bir insanları zombiye çevirdiğinde nasıl oluyor? Vladimir Ongard var. Favorilerimizden kendisi. Ve en son Were Raven'larla bitiyor. Yani karga, kuzgun insanlarla bitiyor kitap.
Hı hı.
Böyle. Bu şekilde bir
Ve geldik.
ters koymuşuz.
Aynen. Altta bir şey daha çıktı. Ama mektuplar asıl burada çıktı.
Ha. Ha, aynen. Bence kitaba en son gelelim.
<laughs> Tamam.
Bak, kitabı koy alta gene.
Şu an prof olmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Mektup diyorduk. Aynen yardır. Anlat.
Evet. Oyunun başında bir mektupla zaten başlıyoruz. Size kitabın önerdiği şey oyuncularınızın birer mektup alıp bu mektupla beraber Barovia'ya hareket etmesi ya da yolda mektup bulması.
Hı hı.
Burada Kolyan Indrovic Letter. Bunların isimlerini okumak da birazcık
Kolyan İsmark'ın babası.
aynen.
Hı hı.
İsimler biraz Rus.
Aynen Rus Skandinav.
Aynen.
Şeyden işte Vlad'dan kalma bir kültür. Altında da Argynvost'un şeyi var. Bunu kullanmanız intended değil bence. Bence bunlar şey, fotokopi çek abi, tamam mı? İşte kes ver falan hani.
Hı hı. Tabii tabii. Ayrı ayrı zaten.
Ya bu el yazıları harika yani. Bir, dur bakayım güzel çekiyor mu?
Kesinlikle.
Zoomlasana.
Mesela burada da Strahd'ın mektubu var.
<clears throat> Ha, şey günlüğü mü? Davet ediyorum falan mektubu yok mu? Ha, arkasında ha, şeyin devamı var.
O zaman bunun zaten Strahd Invitation.
Ha, invitation, aynen mektuba bak. Zaten el yazıları mesela aynen.
Evet, pardon. <laughs>
Aynı el yazısıyla yazmışlar.
Farklı. Evet, üstteki.
Bu kadar.
Evet.
Şimdi tarokka deck var. Burada tarokka deck bakalım ne varmış. Şimdi burada ne olduğunu anlatıyor. High deck'te neler var bunları anlatıyor. Bir de resimleri var. Mesela source burada şeyi anlatıyor arkadaşlar. Normal kart kullanırsan ne olabilir gibi bir önerisi var. Mesela burada Master of Swords Warrior represents, neyi represent diyormuş, bunları anlatıyor. Bu olması da olur aslında. Tarokka kartlarının resimleri falan var böyle. Nasıl okuyacağınızı burada anlatmıyor. Bir hata bence.
Evet. Kitabın içinde anlatıyor değil mi?
Mesela burada aynen kitabın içinde anlatıyor. Sadece neyin ne olduğunu anlatıyor. Nasıl okuyacağını bunda anlatmıyor.
Hı.
Bu birazcık
Aslında burada anlatsa daha iyi olabilirdi.
evet aynen öyle. Aynen öyle. İşte Tarokka'yı anlattık. Ne kaldı? Kitap kaldı. Nereye şey koymuşum çok merak ettim.
Ben okurken koydum onları.
Sen mi koydun?
<laughs> Evet, kalabilir.
Ha, tamam. Şimdi kitap ay
Sakın. <laughs> Sakın.
yıllardır kitap aşağı atmıyoruz.
Şuradan alsana.
Alamadım aşağı, kaçırdım onu.
Ha. Ha, okey.
İçine sokmuş. Şimdi kitap soft cover. Şimdi bu bir eksi bence.
Hmm.
Hard cover olması lazımdı. Hard cover ne peki? Bunları da inceleyelim mi ya? Bunları da incelesek mi acaba insanlar sever?
Olabilir.
Bak hard cover bu. Anladın mı?
Evet, ben seviyorum ciltli kitaplar.
Böyle kalın olması aynen.
Güzel.
Mesela bunu mesela ben sadece bunun içinde kullanabiliyorum.
Defter gibi.
Koyamıyorum bir yere. Ama bunu
DC bayağı yüksek olması lazım orada.
<laughs> aynen.
<laughs>
İşte kitabı anlatıyor burada. Curse of Strahd kitabı var. Tabii ki Strahd'la açılıyoruz. Ön sözden falan filan sonra.
Kaç chapter var?
İçindekiler. Oh, 13 müydü?
Tersten.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 chapter, bir de appendix'leri var. Ekleri var. Zaten kitabın neredeyse tamamını dediğim gibi kanalda size anlattım. Yani herhalde gösterebiliyoruzdur yani bu kadar sene sonra bunları şey yapmazlar yani artworkleri dünyanın her yerinde var şu anda. Ondan spoiler olmasın, çok da şey yapmayayım. Reis ve atı.
Biraz daha zoom yap ona. O atı çok havalı bu arada.
Ha, seviyor musun onu?
Karizma. Evet.
İsmini hatırlıyor musun?
R'li bir şeydi.
Bucephalus.
Hiç alakası yok.
Aynen.
<laughs>
R'li olan bir sürü başka şey var. Böyle. Ne düşünüyorsun? Ha, bir de şey var. Onu unuttuk bak. <clears throat> Ravenloft'un haritası çıkıyor içinden.
Aa, evet. Büyük bir map. Evet ve <laughs> kitaptan ve son olarak kutunun son parçası da bir map.
<laughs>
Bunun iki yüzü var. İlk yüzünde Barovia kasabasının ve diğer kasabaların resimleri, görselleri yer alıyor.
Yani dünya haritası var.
Dünya haritası.
Ve kasabaların haritası var.
Evet.
Bunu çerçeveletip odama asmak istiyorum. O yüzden.
Bunu mu, bunu mu? <laughs> Bu yüzde de
Ya aslında iki yüzü de güzel. İkinci yüzünde de ne? Kale miydi? Kale var.
evet, Ravenloft Kalesi'nin katları yer alıyor. Design mimarisi. Her katta neler olduğunu, hangi odaların yer aldığını. Çünkü 100 kaçtı? 100 küsür odalı, 100 küsür odadan oluşan bir kale.
İşte yüzlü bir odası şey var.
Evet.
Öyle yani. Yakacaksın aşkım.
Yok.
<laughs> Mumu söndürdün galiba.
Aa!
Ne zaman söndü bilmiyorum da.
Hareketten sönmüş ya.
Ha, olabilir. Okey.
Umarım.
Bunlar çıkıyor yani.
<laughs> Evet.
İçinden sevgili dostlar.
Geri yerleştirelim.
Yani şimdi yerleştir. Söndü, mum söndü gene. Evet, son mum da söndüğüne göre.
Evet, videonun sonuna geldik demek oluyor.
Yani. Şimdi neler var bizde başka kitap? Yani Planescape var. Baldur's Gate Descent into Avernus var. Bir de şey var.
Sicil var.
Şu core şey rulebook var.
Hı.
Planescape aynen o sicil kitabı Planescape'in içinde. Bir de bunlar işte var.
Hı.
Onlar da arkadaşlar isterse videolarını yaparız. He?
Sen kapat şimdi.
Sen söyle, niye ben söylüyorum?
Hayır. Ben açılış yaptım, sen kapat.
Evet arkadaşlar.
Bence sen kapat.
<laughs> Önce ben kapatayım. Modülü kitabını incelemiş olduk. Eğer hardcover varsa elinizde bence gerek yok buna. Hani full diğer normal kitap varsa bunu ikinci defa almana gerek var mı?
Tabii kapaklı öyle de mi satılıyor?
Normal böyle aynen kapak. Aynen böyle de satılıyor. Mesela bunun Curse of Strahd versiyonu varsa alır mısın bunu?
Alırım.
Tamam. Alır mısın?
Alırım.
Bence Tarokka Deck çok büyük.
Ama map var, şeyler. Gerçi map kitapta da vardır.
Yani kitabın arkasından çıkıyor.
Alırım ya, kutusu güzel. Tabut.
Ama hiçbir yere sığmıyor.
Ama görsel güzel.
Evet. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.